Herkese merhaba. yirmi bir günde Mucizeleri Yaratmak adlı çalışmamızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Niyetinde net olmak. Bir niyetimiz veya bir arzumuz beklenmedik bir şekilde gerçekleştiğinde bunu bir mucize olarak adlandırırız. Oysa ki her mucizenin arkasında uzun bir hazırlık dönemi vardır. Tıpkı ekilen tohumun aylar sonra beklenmedik bir anda filiz vermesi gibi. Niyetlerimizin gerçekleşmesi için bir olgunlaşma süreci vardır. Arzu ve isteklerin sana öz varlığından gelen sinyaller gibidir. Sonsuz ve sınırsız saf potansiyelinden gelen bu sinyallere kulak vermeye başladığında niyetin de belirleme, belirlenmeye başlar. Arzularına olumsuzluk yüklediğinde niyetler sıkıntıya uğrar. İstekleri için suçluluk hissetmek veya hak etmediğini düşünmek niyetin saf enerjisini bozuntuya uğratır. Niyetlerinde net ve kararlı olmak çok önemlidir. Onu zihnin kuruntuları, geçmişin acı tecrübeleri ve travmalarıyla bulandırma. Geçmiş yaşam anıların yok olmasa da sen onlara olan tutsaklığından kurtulursun böylelikle. İşte o zaman dönüşüm ve özgürlük başlar. Niyetlerinde net olduğunda iraden kısıtlanmaz ve eylemlerin kendi içinde tam ve bütün olur. Derin bir nefes al. Benliğimizi kaplayan şüphelerin ve korkuların koyduğu engelleri aşmak, işte bu sonsuz ve sınırsız iradenin gücüyle olabilir. Bu noktada anahtar, emin olmak ve hiçbir şüphe duymamakta saklıdır.
Net ve kararlı olmak, isteklerine her ne pahasına olursa olsun tutunup bırakmamak değildir aslında. Çünkü bazen egonun bir performansı da olabilir bu. Daha çok niyetlerine giden ana hatta bağlanabilmekle ilgilidir. Öz varlığına bağlı olan niyet hattı temiz ve arınık olduğunda niyetlerin kendi hakikatinden gerçekleşir. Verdiğin hükümler net, kararlı ve adil olur. Geçmişin pişmanlıkları ve geleceğin korkularıyla değil, anın berraklığıyla akmaya başlarsın. Tüm zihinsel, bedensel ve duygusal arınma yöntemleri insanı özüne dönmeye, kendi mucizelerini yaşamaya hazırlar. Nefes farkındalığı ve meditasyon ile şimdiki anda kristalize olan zihin, olayların, duyguların ve düşüncelerin gözlemcisi olur. Onlarla özdeşleşmez. Korkuların, endişelerin içinde yok olmaz. Anın içindeki fırsatları görmeye başlar. Niyetlerinde kararlı olmak, sonuç odaklı olmakla karıştırılmamalıdır. Egosal akıl bir hedef koyar ve bunu elde ettiğinde kendini başarılı ilan eder. Oysa amaç hedefe giden yolda büyümek, gelişmek ve sonuçtan bağımsız olarak yaptığın işten memnuniyet duymaktır. Egonun bitip tükenmeyen arayışı zamanla derin bir tatminsizlik hissine neden olur. Nitekim elde edilen sonuç bir şeyi iyi yapmanın verdiği tatmin hissi yerine bir sonraki kovalamacaya kadar süren geçici bir rahatlamadır. Mucizelere giden yolda asla korkuya ve şüpheye yer yoktur. Karşılaştığın her şey aslında senin bir parçan. Farkında ol ya da olma. Bu sistemde en güzel şeyler korkularının ardına yerleştirilmiştir. Sen yeter ki cesaretle yürü.
Kendine doğru ve niyet et. En derindekiyle buluşmaya niyet et. Ve en önemlisi net ve kararlı ol. Şimdi meditasyona geçeceğiz. Kendine güvende hissettiğin bir yer seç. Ve derin bir nefes al, bırak. Burundan nefes al, burundan ver. Dörde kadar sayarak burundan nefes al. Sekize say- kadar sayarak burundan nefes ver. Nefesin bedeninde dolaştığını hisset. Nefesinin seni yenilediğini, şifalandırdığını hisset. Ve zihnini ana odakla. Düşüncelerini özgür bırak. Onları değiştirmeye veya yok etmeye çalışma. Sadece izin ver. Sadece gözlemle. Seni niyetinden alıkoyan düşünceleri gözlemle. Niyetinde net ve kararlı mısın? Bunu gerçekleştirmeyi gerçekten istiyor musun? Bunu hisset. Bu niyetin sana ne kadar yakın veya ne kadar uzak? Düşüncelerini gözlemle. Onları değiştirmeye veya yok etmeye çalışma. Goethe'nin güzel bir sözüyle başlamak istiyorum meditasyona. Bir insan kendini adadığında ilahi takdir de o yönde hareket eder. Ve tüm olaylar diğer bir olayı desteklemek için oluşur. Aksi takdirde hiçbir zaman ortaya çıkmaz. Bir akarsu boyunca oluşan tüm olaylar sadece bir karardan doğar. Hiçbir insanın hayal edemeyeceği tüm umulmadık durumlar, oluşumlar ve maddi destek bu şekilde elde edilebilir.
Elinden geleni ve hayal edebileceğin her şeyi yapmaya hemen başla. Cesaret, güç ve büyüyü içinde saklar. Eğer kararında ne kadar netsen ve eminsen, hayatta sana o olayla ilgili, o niyetinle ilgili kişileri, deneyimleri, fırsatları hayatına çıkarır. Fakat sen net ve kararlı değilsen, evrendeki hiçbir olay seni bu niyetinde desteklemez. Bu yüzden niyetini tekrar düşün. Arzu ettiğin şeyi, zihnini gözlemle. Şimdi kendini bir ormanda hayal et. Yemyeşil yapraklı ağaçların olduğu, rengarenk çiçeklerin olduğu bir orman. Burada en sevdiğin çiçekler var. Çiçekleri kokla. Kokusunu içine çek. Ormanda yürü. Ayakların çıplak ve ayağının altındaki o toprağın, çimenin dokusunu ayağında hisset. Seni sakinleştirdiğini, seni dinginleştirdiğini fark et. Şimdi biraz ilerle. İleride yuvarlak bir oda ve odanın kapısı altın renginde. Şimdi kapıya doğru ilerle. Kapıyı aç ve odanın içine gir. Burası senin netliğini koruduğun, sessiz ve güvende kaldığın, niyetlerinin kaynağına en kestirme yol. Tüm korkularının, endişelerinin ötesinde bir yer. Orada senin için hazırlanmış bir minder var. Mum ışıkları.
Tertemiz ve mis gibi Yasemin kokusu yayılıyor etrafa. Buraya otur, bağdaş kur ve nefes almaya devam et. Şimdi niyetini gözlemle. Niyetinde net ve kararlı mısın? Zihninden geçen düşüncelere bak. Olasılıklarını genişlet. Ve şimdi sessiz ve güvenli ortamda niyetini hisset. Bunu yaşa. Tüm hücrelerinde yaşa. Kendini her zamankinden daha net ve daha kararlı hissediyorsun. Bırak geçmiş bütün deneyimleri, hepsi yaşandı ve bitti. Hepsi seni güçlendirmek içindi. Hepsi özüne dönmen içindi. Şimdi o netliğini ve kararlılığını koruduğunda yavaşça ayağa kalk ve tekrar kapıya doğru ilerle. Yemyeşil ağaçların kokusunu hisset. Şimdi oraya bir çukur aç ve niyetinin tohumunu oraya at. Şimdi üzerini toprakla kapa ve senin için hazırlanmış olan o suyu o niyetinin üzerine dök. Tekrar nefes al ver. Ayağının altındaki o yumuşak dokuyu hisset.
Şimdi içinden de ki geçmiş bütün deneyimlerimi bırakıyorum ve niyetimle bir oluyorum. Ve niyetimde netim, kararlıyım.